Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün atlet don takımı nasıl olunur onu göstereceğim. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar ilk baştan herhangi bir tane zırh seçin. Sonra üçgene basıp aynı anda bunu birazcık tekrarlayacağız.
Şu taşıyla bağırıyor ya.
Böyle atlet don takımı alıyor.
Ne be? Ya.
Öbür türlü olmuyor.
Bana işte şiştirdi. Bir de öyle başım. Evet. O benim başıma tekli şiştirdi.
Ee, bir tane daha yöntem vardı.
Gördünüz mü? Tövbe tövbe, bunlar ne olmuş acaba? Ne yaptılar sonra bilmiyorum da.
Bunları böyle.
Neyse. Çocuk çıktı.
Olmuyor. Az önce ben nasıl yaptım? Böyle böyle.
Ay.
Bir tane avatar seçin böyle.
Ve
Bu zırhı giyin.
evet seyrediyor.
Böyle.
Ve evet pişiriyor.
Aha. Oldu.
Ve böcekler çıkıyor.
Gördünüz mü arkadaşlar? Sonra sonra gördünüz mü atlet don takımı?
Bence o videoyu bir daha çek. Bir daha çek videoyu.
Kaydedelim.
Bir daha çek yavrum.
Arkadaşlar böyle oluyor.
Bir daha çeker misin videoyu?
Bu da atlet don takımı.
Benim için.
Vay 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 vay.
Bakmayın ayıp.
Benim için bir daha çeker misin?
Evet.
Ve şimdi
Şimdi çıkıp giriyoruz.
Bir daha çeker misin? Seni seviyorum canım. Bize de göstermeyip gidiyorsun, oradakilere gösteriyorsun.
Tam kanalından bak.
Göremiyorum.
Neyse. Tamam size de göstereceğim söz.
Önce önce arkada önce arkadaşlarına gösteriyorsun. Bizlere göstermiyorsun.
Tabii onları göstereceğim. Hemen girelim arkadaşlar.
İnsan bizimle de paylaşırdı.
Tamam baba sen de yapayım diyorum. Sen beğenmiyorsunuz ki siz.
Nasıl beğenmiyoruz? O atlet pilot namahrem diye.
Evet arkadaşlar hemen gösteriyorum. Ha?
Atlet pilot namahrem ayı.
Atlet don.
Elbise elbiseyi.
Pilot değil. Aa. Neyse.
hiçbir şey yapmayacağım.
Lütfen. Arkadaşlar kaydetme sebebimiz şey aslında çok kolay. Öyle yaptı. Aha. Atlet don takımı.
Ay, çarşı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Kolay bir şekilde Atlet Atlet don takımına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten aşırı kolay yapılması. Şimdi avatar yapalım hızlıca.
Benim birkaç avatarım nerede ya? O bir tane saç var. Hangi saç?
Teşekkür ederim.
Hah, bu saç mıydı? Değil. Aha bu saç. Çok güzel. Ben yarın paramı biriktireceğim, bundan alacağım. Param yetişti ama harcam harcamayacağım. Hangisi lan? Hah bu. Çok güzel avatarlar yapıyorlar. Evet arkadaşlar. Atlet doğum takımı böyle.
Kara kedi mi, papağan mı?
Hı? Evet arkadaşlar. Atlet doğum takımına hemen avatar yapalım. Sizler için yapıyorum. Hı. Hemen yapalım.
Şunu
Evet böyle.
Kara kedi, kara kediyle yanıma çıkarttım.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Hatun. Kara kediyle kombin oldum kız.
Aa,
<laughs> Nasıl kara kediyle kombinim?
Aynen.
çok güzel.
<laughs> Kendim de kara kediyim. Elime de alayım. Ha, yürümesin yavrucak.
Benim doymuş.
Evet.
Kara kedi gireceğine aramıza.
Bunu şarja takmam lazım ya.
Şöyle otur yanımıza.
Bakayım. Sen mi aldın bunu?
Evet, kara kedi kombinim oldu benim de bak. Bak seyret.
Hava dağılmış ya.
Bak bu kara kedi.
Ya da şöyle yapabilirsiniz.
Görüyor musun?
Zümra, Zümra'nın tableti.
Bu kara kedi ve ben.
Hemen.
Ben de kediyim.
Ama benim amca.
Seninki de Ankara. Ondan şüphe yok. Ama kara kedi kombinim oldu benim de.
Benim amca. Hani paylaşsam.
Kara kedi çıkarttım çünkü.
Bunu alıp şu gözü takabilirsiniz.
<laughs> Neyse bunu
Ama sadece pembe. Tüşleri pembe.
Kaydedebilirsiniz.
evet bunu da şarja takalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Neredeydi? Aha.
Evet, yaptık.
Ee?
Ya şöyle
Fatmacığım kusura bakma da sen niye takıyorsun oraya?
diye.
Şarjı.
Anne taktı.
Evet.
Anne tak. İyi, iyi. Ben takmam lazım o zaman gidip.
Arkadaşlar videom bu kadar.
Sen de buraya tak.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür avatar önerileri gelmesini istiyorsanız abone olmayı da unutmayın.
Şöyle.
Atlet don takımı aşırı kolay.
Neyse iki joker çıkarttık.
Hadi şimdi babama da yapacağım.
Bir tanesini gönderdik. Bir tane daha var.
On dokuz tane tak çıkar.
Şimdi tüm o yeni çıkanlara karşı joker.
Neyse arkadaşlar, bugün videom bu kadardı.
İsimlerini
Hepinizi çok
Kağıtları buraya
öğrenmem lazım.
seviyorum.
atsaydın.
Tiki Flak. Neydi? Tiki Flak.
Hoşça kalın.
Zeynep Tiki Flak.